Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, pek muhterem hocalarım, değerli öğrenci arkadaşlarım. Faziletler Medeniyeti sohbet silsilesinin bugünkü konusu sulh ve sükûneti temin etmek diye bir başlık var. Bu konu üzerinde inşallah konuşacağız. Cenab-ı Hakk'ın kullarından beklediği, Rabbimizin rızasını ve muhabbetini kulların üzerine doğru çeken salih amellerden birisi de hakikaten insanların kendi aralarında sulh ve sükunet üzere bir dostluk yaşamaları, kardeşlik yaşamaları. İslam'da asıl olan sulh'tur arkadaşlar. Ve sulhu hayır buyurulur. Sulh daima hayırlıdır. Savaş istenmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La temennev liqa'el aduv buyurur. Yani düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Ama karşılaşırsanız da sebat edin. Sabırlı olun, sebat edin tavsiyesi vardır sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'da bu anlamda ferdin, kişinin kendi içinde sulh yaşaması önemlidir. Aile içinde sulh ve sükunet önemlidir. Mahallede, şehirde, ülkede, dünyada önemlidir. Yüce Rabbimiz fesadın ortadan kaldırılmasını, fitnenin ortadan kaldırılmasını ister. وَقَاتِلُوهُمْ hatta la tekûne fitne ve yekûne dînü kulluhu lillah. Peki fitne ortadan kalkıncaya kadar der. Kıtale devam edin. Ama o fitne, o kargaşa insanların birbirlerinin haklarına girdiği, birbirlerine zulmettikleri, birbirlerine saygıyı yitirdikleri ortamların kaldırılmasını ister Yüce Rabbimiz. Bir iç barış istenir önce, bir iç huzur istenir. İnsan vardır, kendiyle çatışır sürekli. İnsan vardır, Rabbi ile çatışır. Allah'a düşmandır yani. İnsan vardır efendim, En yakın anasıyla çatışır, babasıyla çatışır, çocuğuyla boğuşur, değil mi? Komşusuyla dövüşür. Efendim, böyle baktığınız zaman herkesle kavgalı insan tipleri vardır. Soğuğa söver kızar, sıcağa kızar, morali bozulur. Efendim, tümseye kızar, düz ovaya kızar, kızar da kızar. Yani bu insan huzursuz tiptir. Ne kendi huzur bulur, ne de başkasına huzur verir. Yüce Rabbimiz kulun kendi içinde huzur bulması için kendi beden mülkünde Allah'ın hakimiyetinin sağlanmasını ister. Senin bedeninin arzularının üzerinde ilahi hakimiyet sağlanırsa orada huzur olur. Orada müthiş bir dinginlik olur. Derinlik olur arkadaşlar. Bunun için nefisle mücahede vardır. Şöyle söyleyelim, mücahedenin, cihadın hedefi gerek içe doğru gerek dışa doğru cihadın hedefi sükuneti ve sulhu temindir. Adaleti temindir. Bu bakımdan insan bedeninde, insan ülkesinde, insan memleketinde, kişinin kendi iç memleketinde bir şeytanın hükümranlığı, bir de Rahman'ın hükümranlığı anlamında adeta nefsin hükümranlığı, kalbin, ruhaniyetin hükümranlığı anlamında bir çatışma ortamının sükunete erdirilmesi istenir. Her biri bir yere çeker çünkü. Biri aşağılara doğru çekerken diğeri yukarı doğru çekmek ister. Biri cennete doğru davet ederken öbürü cehenneme doğru davet eder. Tevhidin olmadığı yerde huzursuzluk vardır. Yani eğer çift başlılık diyelim biz buna. Çift başlılığın olduğu yerde her zaman huzursuzluk vardır. Onun için Yüce Rabbimiz yeryüzünde hakimiyetin yalnız Allah'a tahsis edilmesi gerektiği üzerinde ısrarla durur ve inananların bu hakimiyeti sağlaması gibi bir vazifesinin olduğunu sürekli hatırlatır Rabbimiz. Beden mülkümüzde de böyledir. Bir hevanın arzuları vardır, değil mi efendim? Kendi arzularımız, keyfimiz diyelim. İçimizdeki ağanın arzuları vardır. Bir de Rabbimizin arzuları vardır bizim beden mülkümüzde. Aklımıza Rabbimizin hakimiyeti yerleşecek. Gönlümüze Rabbimizin hakimiyeti yerleşecek. Gözümüze, elimize, dilimize Rabbimizin hakimiyeti yerleşecek ve tekleşecek. Yani tekleşecek. O tevhid hali insanın gönlünden başlayarak tüm tasarruflarında hakim olursa orada bir iç huzura kavuşmak öyle mümkün olur. Seyr-i sülük dediğimiz tasavvuftaki işte bu arınma esasen Allah'tan gayri insanın içerisindeki hakimiyetleri yok etmedir. İçindeki putları yıkma hareketidir. Gerçek muvahhidler hakikaten hakiki sufilerdir. Allah'tan gayrisine güç ve kudret bile vermeyen, kendi varlığını onun varlığında eriten bir anlamda, adeta yok bilen, hiç bilen ve yalnız onun hakimiyetini kendi beden mülkünde, duygularında, tefekkür dünyasında, amellerinde hakim kılan anlayış esasen gerçek sufi anlayıştır ve tevhidin özüdür. Mahza tevhiddir yani. Mahza tevhiddir. Tevhid beden mülkünde sulh meydana getirir. İnsanın iç şeytanı, tabiri caizse nefsi, nefsinin kötü arzuları, Rahman'ın arzularına ram olunca orada bir huzur ortaya çıkmaya başlar. Cenab-ı Hak bu huzurun, bu istikrarın, bu sükunetin kişide başlayıp halka halka devam etmesini ister. İnsanın ailede huzurunu ister. Aile bir çatışma ortamı değildir. Aile bir hukuk savaşı da değildir. Aile gerçekten fertlerin aynı değerler etrafında kaynaşarak, bir bütünlük oluşturma hadisesidir. Bir ülfet oluşturma hadisesidir. Onun içindir ki müminle müşrik evlenemez. Onun içindir ki müminle kafir evlenemez. Mümin bir köle, efendim hoşunuza da gitse diyor Cenab-ı Hak, hoşunuza da gitse diğer belki hani entelektüel diyelim kendinizce, varlıklı, zengin, hür bir kafirden, müşrikten her zaman hayırlıdır der Cenab-ı Hak. Çünkü ailede bir değerler çatışması değil, değerler kaynaşması olursa ve ailede hakkın hakimiyeti sağlanırsa, senin ve benim hakimiyetimden ziyade onun dediği olursa orada huzur sağlanacaktır. Orada o huzurun sağlanması adına Hukuka riayet önemlidir. Erkeğin hanımın hakkına riayeti, hanımın erkeğin hakkına riayeti, çocukların haklarına riayet son derece önemlidir. Nezaket önemlidir. Muhabbeti artıracak her şey teşvik edilmiştir. Ülfeti artıracak her şey teşvik edilmiştir. Ve Cenab-ı Hak eşlerin böyle yaratılmasının hikmetini sükuneti temin içindir de buyurmuştur. لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا demiştir Cenab-ı Hak. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Yani demek ki insanın eşinin olması sükuneti temin içindir. İçeride kavga oluşursa, içeride cengi cüdal oluşursa, değil mi? İçeride münakaşalardan geçilmezse orada sükunet temin edilmez. Bunun olmasının sebepleri de ilahi ahkamın orada icra edilmeyişidir. İnsanlar çoğu zaman müminler daha çok dışa bakarlar da kendi iktidar alanlarının Müslümanlaşmasını ertelerler, ihmal ederler. Kendi beden mülkünde İslam'a hakim kılmadan, ailede hakim kılmadan, cihanda hakim kılmanın derdine düşmek samimiyetsizliktir. Kendi vücut mülkünde iktidarın var. Oraya kimsenin müdahalesi yok. Kendi aile mülkünde iktidarın var. Orayı İslamlaştırmak, Müslümanlaştırmak, derinleştirmek, orada bir sulh-ü sükuneti sağlamak sana verilmiş bir görevken ve sen bunu gerçekleştirmen gerekirken orada Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorsun. Değil mi? Bütün cihanda Allah'ın hükmüyle hükmedilmiyor diye bütün cihana savaş açıyorsun. Yani bu bir işte şeytanın, nefsin farklı bir oyunudur. Elbette o düşünce de güzeldir. Yani yeryüzünde fitnenin kalmayıncaya kadar, din Allah'ın oluncaya kadar öyle bir tefekkür güzel bir tefekkürdür. Öyle bir niyet güzel bir niyettir. Ama insan önce kendi iktidar alanında İslam'ı bir hakim kıl. Kendi iktidar alanında Rabbi hakim kıl. Yani orada ahkemül hakimin olan Allah senin hakimin olsun. Yani orada bir sükuneti sağla. İşte insan beden mülkünde sükuneti sağlayacak, ailede sükuneti sağlayacak, anne babasıyla çatışan bir mümin değil, anne babasıyla ülfet eden, sulh ve sükunet üzere yaşayan bir mümin, çocuklarıyla kavgalı bir anne baba değil, çocuklarıyla böyle kaynaşan, bütünleşen, değerler merkezli bütünleşen bir aile yapısı, bu önemli. Sonra bu halkayı Cenab-ı Hak Genişletir. Komşularla haklar, hukuklar vardır biliyorsunuz değil mi? Komşuların birbirine hakları, hukukları vardır. Akrabanın uzak olsun, yakın olsun birbiriyle hukukları vardır. Yakın komşunun, uzak komşunun vardır. Arkadaşlık hukukları konulmuştur. Daha sonra çember nereye doğru genişler? Bu sulh ve sükun çemberi efendim toplumun değişik katmanlarında müminlerin kendi aralarında her şekilde birbirlerinin kaynaşması, sükuneti, sulhu, selameti aranır. İslam zaten silm dediğimiz değil mi? Barış kökünden gelen bir dindir. Dolayısıyla barış oluşturmak, sulh ve sükun oluşturmak, halkalar diyelim buna, halkalar. Bu halkaların oluşturma adına Cenab-ı Hak zenginle fakir arasındaki kardeşliği oluşturacak köprüler atar mesela. Köprüler kurar. İşte der, zenginin malında fakirin hakkı var der. Fakire der ki sen iffetli yaşa, gayret et, kimseden bir şey istememeye bak der. Ama zengine de der ki fakiri istetmeye mecbur hissetme, mecbur etme. O iffetinden isteyemeyen adamı da gör der. İsteyeni tamam gör gözet ama iffetinden dolayı isteyemeyeni de gör der. Sen onları yüzünden tanırsın ey Habibim der. Yani Osman Efendi Üstadımız çok güzel tabir eder. Der ki demek ki der Cenab-ı Hak mümin yüreğinin bir röntgene dönüşmesini istiyor der. Yani baktığın zaman röntgende ihtiyaçları tespit edebilecek bir basiret, bir firaset sende gelişmesi lazım. Böylece fakirle efendim zengin arasını bu şekilde şey yapar Cenab-ı Hak, destekler. Bir takım ülfetler oluşturur. Selamlaşın der mesela. Aranızda selamı yayın der. İşte küs durmayın der değil mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir Müslümanın diğer bir Müslümana 3 günden fazla der küs durması helal olmaz der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakıyorsunuz nasıl kaynaştırıyor bakınız yani. Sulh ve sükun oluşturma adına böyle toplumu örüyor, örgülüyor. İktidarı olan güçlüysen diyor zayıfa yardım et. Zalim olma, zulme engel ol. Tamam mı? Zulme engel ol. Eğer diyor İslam toplumunda iki grup birbiriyle çatışmaya başlarsa sen diyor o azgın kişinin, zalim kişinin üstüne doğru gidin ve onu yola getirin diyor Cenab-ı Hak. Yola getirin. Adaleti gözetin diyor. Ananız, babanız aleyhine de olsa, kendi aleyhinize de olsa, en yakınlarınız aleyhinize de olsa adaletli olun. Bakıyorsun arkadaşlar, Yüce Rabbimiz toplumu o sulh ve sükun anlamında neler gerekiyorsa her biriyle destekliyor. Namazları diyor olabildiğince beraber kılın. Saf saf olun. Omuz omuza olun. İyilik ve takvada el ele tutuşun diyor. El ele tutuşun. Kötülüğe karşı hemfikir olun. Beraber durun. Ayaklarınızı sabit eyleyin. Yani güçlerinizi birleştirin.
Bu anlamda huzuru bozacak, fesat dediğimiz düzeni alt üst edecek her şeye karşı duyarlı olun diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Fesadı ortadan kaldırmak için duyarlı olun ve ıslah temelli hareketler yapın diyor. Islah. Birçok ayet var yani konuyla ilgili. Mesela o Enfal suresinde ve aslihu zate beynikum ve atiullaha ve rasulehu in kuntum müminin, değil mi? Siz diyor Allah ve Resulüne itaat edin ve aslihu zate ve diyor aranızı ıslah edin müminseniz. Aranızı bulun. Dün birisi bir şey anlattı, çok hoşuma gitti. Rahmetli Ali Ege abi vardı. Denizli'de muhterem bir insandı. Musa Efendi'nin çok sevdiği insanlardan birisiydi. Rahmetullahi aleyh. Onun oradaki gönüldaşlarına hizmet eden birisiydi. Dün bir o Isparta'nın bir köyünde bulunan böyle bir muhterem bir büyüğümüz geldi. Anlatıyor, diyor ki biz diyor kardeşler arasında diyor ufak bir diyor anlaşmazlık olmuştu diyor. Böyle hani ikilik çıkmaya başlamıştı neredeyse. O muhterem insan geldi diyor. Yahu dedi ben sizin ayaklarınızı öpeceğim dedi diyor. Ben sizin ayaklarınızı öpeceğim. Ne olur birbirinize yan gözle bakmayın. Birbirinizin aleyhinde olmayın. Yahu diyor o koca insan geldi ayaklarımıza kapandı diyor. Ya bu önemli bir şey bakınız. Farzlardan sonra en önemli amellerden bir tanesi ıslah-ı beynen nastır. Yani insanlar arasını efendim bulmaktır. En kötü tabiri caizse en büyük günahlardan sayılabilecek günahlardan birisi de insanların arasını bozmaktır. Dedikodunun haramlığı, gıybetin haramlığı, baktığınız zaman bütün bunların sebepleri İslam toplumunun bütünlüğünü bozan hususlar olması sebebiyledir. Bu bakımdan sevgili arkadaşlar, hakikaten Yüce Rabbimiz bu İslam toplumu içerisinde barış, huzur, sulh ve sükûn adına bütün emirleri o çerçevede adeta oluşturmuştur. Yani birbirine toplum tamamen kenetlensin. Hani birbirine kenetlenmiş tuğlalar gibi buyuruluyor ya, tuğlalar gibi. Bünyan-ı mersus diye buyuruldu. Kurşun dökülmüş adeta. Hani aralarında harç olarak kurşun kullanılmış tuğlalar gibi böyle İslam ümmetinin birbirine omuz veren, birbirini destekleyen, zalimse zalimin elinden tutan, mazlumu tutup kaldıran, adeta bir yerde gözyaşı varsa herkesin onu dindirmek için seferber olduğu bir toplum olmasını istiyor Cenab-ı Hak. Bu topluluk, böyle bir siz kendi içinizde mümin bir topluluk olun.
Böyle sulh ve sükuneti sağlayın ve bu sulh ve sükunet halkasını genişletin. Daha da genişletin. Nasıl genişletin? Mesela ehli kitapla genişletin. Değil mi? Ehli kitaba çok hususi davetleriniz olsun. Onları tevhide davet edin. Onları İslam'a davet edin. Onları işte son din olan İslam'a davet ederek onların diyor az çok bir akrabalığınız var diyor adeta Cenab-ı Hak. Onları diğer müşriklerden, kafirlerden bir adım önde görüyor Yüce Rabbimiz bize şeyleri itibariyle. O halkada diyor sulh ve sükuneti oluşturun. Şöyle bir ayet var. Eğer diyor onlar sizinle savaşma değil de barış tarafında olurlarsa siz de barış tarafına meyledin diyor. Bakınız. Orada da bir barış halkası kurdurmaya çalışıyor Yüce Rabbimiz. Ve böylece aslında bütün yeryüzünün imarı, yani işte bedende Rabbin hakimiyeti, ailede Rabbin hakimiyeti, mahallede, şehirde Rabbin hakimiyeti, ülkede ve dünyada efendim yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın hakimiyetinin sağlanması ve bu sebeple ya da bu vesileyle huzur ve sükûne erilmesi talimatı veriliyor bize. O bakımdan hiçbir zaman muhterem kardeşlerim, sulh ve sükûnu bozan her türlü hareket İslam'da meşru görülmemiştir. Mesela işte bakıyorsunuz kumar yasaklanmış. Niye? Düşmanlık doğuracak. Evet. İşte hırsızlık yasaklanmış. Niye? Toplum huzurunu berhava edecek. Efendim, zulmün her çeşidi yasaklanmış. Haksızlığın her çeşidi yasaklanmış. Kul hakkına çok çok titiz durulması üzerinde efendim ısrarla durulmuş. Ve bütün bunlar toplumda sulh ve sükunun oluşmasına katkı sağlaması sebebiyle Rabbimiz tarafından emredilmiştir. Efendimiz bakınız buyuruyor ki bir hadislerinde size derece itibariyle oruç, namaz ve zekattan daha faziletli bir ameli söyleyeyim mi? Biz en faziletli amel desek namazı ilk sıralarda sayarız değil mi? Namaz, oruç İslam'ın 5 şarttır deriz, zekat. Bundan daha diyor faziletli bir ameli size söyleyeyim mi diyor Resulullah. Evet söyleyiniz ya Resulallah dediler. İnsanların arasını ıslah etmek, düzeltmektir buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların arasını bozmak ise dini kökünden kazır buyurdu. Dini kazır diyor. İnsanların arasını bozmak ise dini kökünden kazır. O bakımdan fesat çıkaran, insanların arasını bozan kimselerde zamanla dindarlık sıfırlanır arkadaşlar. Dindarlık sıfırlanır. Bu bir sünnetullah, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir kanun.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta bakınız Cenab-ı Hakk'ın bu sulh ve sükun emrini yerine getirme adına sahabesini eğitmeye çalışmış. Diyor ki bakınız, bir müminin din kardeşini 3 günden fazla terk edip küstürmesi helal değildir. 3 gün geçmişse onunla karşılaşıp selam versin. Eğer selamını alırsa her ikisi de sevapta ortak olurlar. Yok eğer selamını almazsa almayan günaha girmiş olur, selam veren ise küstürmaktan çıkmış olur. Aslında selam vermek sünnet, almak farzdır ama efendim fazilet selamı ilk verendedir özellikle bu hususlarda. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o manada hadisleri de vardır. Bakın bir hadis daha okuyalım. Her pazartesi ve perşembe günü ameller Allah'a arz olunur. Din kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır. Şirk koşmadıysan diyor, din kardeşinle aranda burudet yoksa bağışlanır. Meleklere siz şu iki kişiyi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyurulur. Müslim hadisi hakikaten. Ne kadar önemli. Demek ki Allah'a şirk koşma dışında bütün günahları affettiren bir özellik ya, insanın böyle ülfet halinde kimseyle küs olmadan barışık yaşaması böyle güzel bir şey. Hani zaten bu adeta insanın yüreğine cennet havası veren bir şeydir. Yüce Rabbimiz ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ihvanen ala sururin mutekabilin. O diyor cennette diyor artık diyor her birinin gönlündeki o gillu gış diyoruz ya biz, kin, fesat neyse artık bu tür kötü düşünce, suizan gibi şeylerin hepsini söküp alırız. Onlar kardeşler olarak yaşarlar. Ve Cenab-ı Hak bize böyle dualar öğretir. La tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Allah'ım iman edenlere karşı gönlümüzde asla bir kin, fesat, urudet bırakma Allah'ım. Böyle dua öğretir Allah bize. Demek ki insan bu anlamda Rabbine yalvarmalı. Ya Rabbi, hiçbir kulunla, mümin kulunla Allah'ım huzursuzluğum olmasın. Gönlümde bütün müminlere karşı hüsnü zan besleyecek güzellikler, güzel duygular lütfeyle diye demek ki Cenab-ı Hakk'a dua etmek lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sık yaptığı dualardan bir tanesi de Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zâte beynina vehdina sübülesselam.
Ya Rabbi kalplerimizi ülfet ettir diyor. Ey Allah'ım diyor. Aramızı ıslah et ya Rabbi diyor. Ve aslih zâte beynina. Vehdina sübüle selam. Bize o selamet yollarını, yani aslında sulh-ü sükûn yollarını kolaylaştır, bizi hidayet et oralara diyor. Yani biz böyle selamet üzere, huzur üzere, sulh üzere yaşayabileceğimiz kanallar neyse o kanalların hepsini bize aç ya Rabbi diyor. Vehdina sübüle selam. Hakikaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duaları sevgili arkadaşlar, belki her birimiz gönül azığımız olarak bunu doldurmalıyız. Kitab-ı dualar vardır değil mi? Hadis kitaplarımızda. Yani oralardan beslenmek lazım. Mesela bizim buradaki dostlarımızın her birinde ben Ezkar kitabının olmasını isterim. <clears throat> Hakikaten bir Ahmet Bey kardeşim bir araştırın. Bu Kitab-ül Ezkar, o hayat zikirle değil mi? Duayla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı dualarladır. Nevevi'nin El Ezkar adlı eserini, Arapçasını şey yapalım. Hatta burada hocalarımız var elhamdülillah. Birbirinizle onu meclisler halinde okumayı da virt edinin. Ve çok hoşunuza giden, sizin gönlünüze çok sıcak gelen her dua güzeldir ama ya şu duayı yazayım ben ezberleyeyim diyerek de hakikaten dua şeyimizi, birikimimizi diyelim, hıfzımızı artıralım. Resulullah'ın istediği dualardan daha güzel biz Allah'tan ne isteyebiliriz ki? Hatta kimileri der ki arkadaşlar, ibadette kıyas olmaz ya. Çok aşırı. Böyle bir risale okudum, çok enteresan. Diyor ki dua muhul ibadedir. İbadetin hası odur, özü odur. Madem ki ibadette kıyas caiz değildir diyor. O zaman diyor duada da diyor mesur olanlar neyse ancak onlar yapılmalıdır. Bu tabii çok ifrat bir görüş hakikaten. Yani başka dua yapamazsın der gibi bir şey. Dolayısıyla Kur'an'da öğretilen dualar neyse, Resulullah'ın yaptığı dualar neyse o duaları hatta kelimesini bile değiştirmeden kullanmak lazım diyorlar. Nitekim Efendimiz'den de rivayetler alıyor orada. Efendimiz'in bir teheccüd duası var. Mesela o teheccüd duasında şöyle bitiyor. Ve nebiyyikellezî arselte diye bitiyor. Birisi herhalde ve rasûlükellezî erselte diye okuyunca Resulullah tasih ediyor. Yok diyor. Ve nebiyyikellezî arselte diyeceksin. Yani Efendimiz duanın kelimesine müdahale ediyor diyerek de kendince deliller getiriyor. Belki bu kadar ifrat görüş çok bizim alimlerimiz tarafından kabul edilmiş değildir benim bilebildiğim kadarıyla. Ama zahiri bakış açısı dediğimiz, zahiriyeci bakış açısı dediğimiz bugünkü mesela selefilik çerçevesinde çıkan bir kitaptı. Orada dikkatimi çekmişti. Ama şuraya hak vermek lazım.
Hakikaten duaları Allah ve Resulünün bize öğrettiği şekilde yapmak kendi adımıza en büyük hayırları istemektir. En büyük hayırları istemektir. Cenab-ı Hak hepimize başta zat-ı uluhiyetiyle olmak üzere kendi içimizde, ailemizde, toplumumuzda ve yeryüzünde sulh ve sükûnu bir şekilde temin edecek misyonlar hepimize nasip ve müyesser eylesin. İnşallah Rabbimizin huzuruna sulh-u selametle, sükunetle, sekinetle varan kimselerden olalım.